Mutlu günler, mutlu akşamlar değerli Polemik TV izleyenleri. Rusya-Ukrayna arasında 44 gündür devam eden savaşta infial yaratan görüntüler gelmeye başladı. Ukrayna tarafı Vladimir Putin'in bir savaş suçu işlediğini iddia ediyor ancak Rusya kanadından bu iddia kesin bir dille yalanlandı ve Birleşmiş Milletler acil toplantıya çağrıldı. Rusya-Ukrayna arasında neden böyle bir savaş başladı? Neden böyle bir dünya böyle bir sürece maruz kaldı? Bugün bunları konuşacağız. Çok önemli, çok değerli bir konuğum var. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tarık Oğuzlu stüdyo konuğumuz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Aykut Bey.
Öncelikle nasılsınız?
Yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim, sizleri sormalı.
Çok sağ olun hocam, bizler deyiz. Hocam neden böyle bir savaş altındayız? Neden dünya 2022 yılındayız? Dünya neden böyle bir savaşa maruz kaldı? Neden mecburuz bunlarla yüzleşmeye?
Yani aslında savaşın ayak izlerini daha öncesinden duymaya başlamıştık. Putin'in iktidarı çerçevesinde Rusya'nın kendine gelmeye başlaması, silkinmesi, güçlenmesi, Batı'nın, özellikle Amerika'nın bu liberal dünya düzeni dediğimiz oluşumuna karşı göstermiş olduğu tepki, Rusya'nın Batı Avrupa Birliği'nin, Avrupa Birliği'nin, NATO'nun kendi sınırlarına doğru genişlemesi karşısında vermiş olduğu tepki, Putin'in hakeza ülkesindeki yönetim tarzını güçlendirmesine paralel olarak, Rusya'nın güç kapasitesini artırmasına paralel olarak Çarlık Rusyası özlemi içerisinde olan bir lider olduğunu düşünmemiz. Yani hem reel politik ve jeopolitik perspektiften açıklayabildiğimiz bir Rus saldırısı var Ukrayna'ya yönelik olarak. Hem de Putin'in şahsında ortaya çıkan, gözlemlediğimiz kişilik özelliklerinden dolayı bir saldırı var. Yani Ukrayna biliyorsunuz Rusya'nın nüfus bölgesi altında olduğu düşünülen bir bölge. Hatta geçen sene yaz aylarında Putin yazmış olduğu bir makalede Ukrayna ile Rusya'nın tek bir ulusun parçası olduklarını açıkça söylemişti. Yani Putin'in anlamak istemediği şey, kabul etmek istemediği şey, nasıl olur da Ukrayna kendi başına Rusya'nın olurunu ve iznini almadan stratejik vizyonunu ve yönelimini belirleyebilir? Nasıl olur da Ukraynalıların çoğu ağırlıklı olarak NATO'ya ve Avrupa Birliği'ne katılmak isteyebilir? Çünkü bunu kabul etmiyor Putin. Çünkü Ukrayna'nın coğrafi konumu açısından da baktığınızda Rusya'nın güvenliği noktasında bir önemi var. Yani geçmişte hep Batı'dan dolayı, Batı'dan yemiş saldırıları Rusya. İşte Fransa Napolyon yönetiminde Rusya'ya Batı'dan saldırmış, Almanya Hitler liderliğinde Rusya'ya Batı'dan saldırmış.
Evet.
Burası oranın yumuşak karnı biraz da. Yani kendi kontrolünde doğrudan olmasa bile düşman olarak gördüğü aktörlerin kontrolünde olmaması gereken bir yer Ukrayna. Yani stratejik ve askeri açıdan bakıldığında öyle bir şey var ama tabii de kimliksel bir boyutu var. Az önce de söylemeye çalışmıştım. Büyük Rus ailesinin ayrılmaz unsurları olarak görüyor Ukrayna'yı Putin. Ve Rusya var, Ukrayna var, Beyaz Rusya var ve de post-Sovyet, Sovyetler Birliği sonrası coğrafyalarda yaşayan etnik Ruslar var. Bunların her birisi Etnik bir Rus ailesinin parçası olarak algılanıyor ve mutlaka merkezden, Moskova'dan bir şekilde bunların kontrol edilmesi, yönetilmesi gerekiyor şeklinde bir algı var. Ama tabii şunu da söyleyelim, bu sadece Rusya ile Ukrayna arasında bir mücadele değil. Bu Rusya'nın Batı'ya karşı vermiş olduğu da bir mücadele aynı zamanda.
Evet, şimdi oraya geleceğim hocam ama öncelikle jeopolitik önemden bahsettik. Donbass bölgesi neden çok önemli? Neden askeri girişim ilk olarak Donbass bölgesinde başladı? Orada ayrılıkçıların olduğu biliniyor. Ne söylemek istersiniz?
Yani Donbass bölgesinde biliyorsunuz etnik anlamda Rusların bir ağırlığı var. Gerçi bütün Donbass bölgesinde de değil biliyorsunuz. Yani o bölgenin de %100 hepsi Rus değil etnik olarak.
Evet.
Yani %30-40'larda bildiğim kadarıyla böyle bir oran var ama Rusya'nın tabii yakınında doğal kaynaklar açısından son derece zengin bir bölge. Ukrayna'nın doğal kaynak zenginliğinin yoğunlaştığı bir yer orası. Dolayısıyla oranın kontrol edilmesi önemli. Kırım'a çok yakın stratejik anlamda bakarsanız. Şimdi mesela Kırım'la Donbass bölgesi arasında yer alan Mariupol liman şehrini de alıp da kontrol altına alıp tamamen akışı sağlamaya çalışıyor Rus askerleri. Öyle anlıyoruz sahadaki görüntülerden, mücadelelerden. Ama şunu söylemekte fayda var. Donbass bölgesinde yaşayan, ana dili Rusça olan etnik Rusların bile çoğunluğu şu anda Putin'in güçlerine karşı savaşıyorlar.
Evet.
Yani Zelenski bile etnik anlamda Rus denebilir çünkü Rusça ana dili. Yani şöyle bir denklem yok. Yani Ukrayna ikiye bölünmüş bir ulus. İşte bir kısmı Rusya'dan haz etmiyor, diğer kısmı aşırı Rus yanlısı, bir kısmı Rusça hiç bilmiyor, diğer kısmı biliyor değil. Rusçayı çok iyi konuşan bir ulus bu. Bilmeyenler de var ama Rusçayı çok iyi konuşanlar bile Ukraynalı hissediyor kendini. Yani 90'lı yılların başından günümüze yapılan birçok kamuoyu yoklamasında Ukraynalılar diyorlar ki biz ayrı bir ulusuz, ayrı bir milletiz. İşte bu vurgu bence tırnak içinde Putin'i biraz kızdırıyor ve rahatsız ediyor. Çünkü onun görmek istemediği bir şey bu. Bir de tabii Ukrayna'nın eğilimini unutmayın. Yani yönetim tarzı noktasında da Putin'in temsil ettiği aşırı merkeziyetçi, aşırı yukarıdan aşağı, aşırı otoriter bir devlet yapısında altında yaşamak istemiyor Ukrayna. O anlamda yüzünü daha liberal demokratik dünya diye tarif ettiğimiz adreslere yöneltmiş durumda. Bu anlamda da Putin'in rejiminin devamı noktasında bir sıkıntı yaratabilir. Ukrayna bir model sunuyor çünkü.
Peki Putin böyle bir direniş bekliyor muydu? Askeri operasyon olarak başlattı. Tahmini savaşın bu denli uzayabileceğini dünyadan tabii elbette nasıl tepkiler alacağını tahmin edebiliyordu ama bu denli sert yaptırımlara maruz kalacağını tahmin edebiliyor muydu? Savaşın bu denli uzayabileceğini az önce şey söylediniz. Ukrayna'nın bir ulusu olmadığını düşünüyor Putin. Ama Ukrayna halkı bugün bir ulus bilinci edinmiş bir şekilde mücadele ediyor.
Putin'in planları tutuyor mu yoksa savaş nasıl seyir alacak?
Bu aslında ucu açık bir soru. Yani şunu söylemek haksızlık olur. Putin hiç rasyonel değil, hiç mantıklı değil. Hesap kitap yapmasını bilmiyor. Çok duygusal hareket ediyor. Böyle söylemleri çok duyuyoruz. Ara ara açıkçası ben de söylüyorum bu tip şeyleri. Çünkü anlamakta gerçekten zorlanıyoruz. Yani rasyonel düşünen bir adamın yapmaması gereken şeyleri yapıyor şu anda Putin. Çünkü ortaya çıkan sonuçlara bakıp geriye dönük bir analiz yaptığımızda şu anda Rusya'nın görmek istemediği her şey var. Ne var? Üzerine konan ambargolar var, yaptırımlar ve çok ciddi anlamda. Evet. Rus Merkez Bankası'nın işte zenginliklerine el konuluyor, oligarkların üzerine biliyorsunuz bu ambargoları. Ondan sonra Batılı ülkeler Rusya'ya olan petrol ve doğalgaz bağımlılığını ciddi anlamda azaltmaya başladılar. Bu Rusya'nın önemli bir gelir kaynağından olması anlamına geliyor. Ondan sonra Putin hiç görmek istemediği bir şeye sebebiyet verdi. Nedir o? NATO'yu diriltti. Yani 2019'un Aralık ayında Macron, biliyorsunuz Fransa Cumhurbaşkanı, NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti demişti. Birçok kimse aslında yani hak verir gibiydi Macron'a ama şimdi bakıyorsunuz ki Doğu Avrupa'da yer alan NATO'nun yeni üyeleri en başta Polonya olmak üzere illa da NATO başka bir şey bizi kesmez diyor. Yani Amerika'nın sunmuş olduğu güvenlik garantilerinin ne kadar önemli olduğu bu ülkeler için çok açık ve net ortaya çıktı. Amerika'nın Batı dünyasındaki liderliğini pekiştirdi. Yani şimdi hem Doğu Asya'daki müttefikleri gözünde hem Avrupa'daki müttefikleri gözünde Amerika şu anda vazgeçilmez lider. Yani beğenin ya da beğenmeyin, çok açık. Trump'ın o bıraktığı negatif şey, etki ortadan kalktı. Biden bu Ukrayna savaşını, Rusya'nın Ukrayna işgalini çok iyi aslında kullandı. Kendi küresel liderliğini ve hegemonyasını bir şekilde diriltmek adına. Artı çok önemli bir şey daha oldu. Dikkatlerden bence kaçmış olabilir veya yeterince üzerinde durulmamış olabilir. O da Almanya'nın uzun yıllardan beri jeopolitik anlamda yaşadığı o uykulu durumdan uyanması.
Uyanış.
Şimdi Almanya 100 milyar dolardan fazla parayı yıllık askeri harcama olarak yapmaya karar verdi. Bu Almanya'nın reel politik direnişi anlamına da gelir. Almanya önemli. Neden Almanya önemli? Çünkü Almanya Batı camiası içinde Rusya'ya karşı en alttan alıcı, onu en gözetici, kollayıcı tavır takınan, politika izleyen ülkeydi. Hatta Almanya üzerine ciddi bir baskı koyuyordu diğer ülkeler. Niye sen bu kadar dik durmuyorsun Rusya karşısında? Doğalgaz bağımlısı, şu bu falan biliyorsun. Yani Alman stratejisinde ne var? Rusya'yı ürkütmememiz lazım. Onlar önemlidir. Onlarla ticaret yaparsak, karşılıklı bağımlılık odaklı takılırsak Rusya'yı kazanabiliriz beklentisi. Bu anlamda da bir gol yemiş oldu Putin. Bu da bak hiç rasyonel bir şey değil. Başka irrasyonel bir sonuç nedir? Çin ve Rusya arasındaki ilişkiler Çin lehine bundan sonra daha hızlı bir şekilde seyredecek. Rusya'nın Çin'e olan bağımlılığı artıyor. Çünkü Rusya Batı karşısında kuşatılmış, köşeye sıkışmış, izolasyon altında hissettikçe çareyi Çin'e daha fazla yanaşmakta buluyor. Pazarlık gücü Çin'e karşı azalıyor. Mesela bu da çok kötü bir şey. Son bir şey daha söyleyeyim. Yani rasyonelitesinin neden sıkıntılı olduğu anlamda. İki ulus arasındaki makası da açtı bu hareketiyle.
Açtı.
Çünkü Ukraynalılar artık bundan sonra, bu savaş tecrübesinden sonra artık tamamen biz ulusuz, bağımsız bir ulusuz. Tam görmek istemediği şey yani bu. Yani neresinden bakarsanız irrasyonel. Ama rasyonelite nedir, ne değildir tartışması <laughs> ayrı bir felsefi tartışma.
Evet. Hocam şimdi Rusya, Amerika ve Çin arasındaki o üçlü ekonomik savaşa birazdan geleceğim. Şunu sormak istiyorum. Rusya elbette bu yaptıklarının bir bedeli olacağını az çok tahmin edebiliyordu Putin. Ama dünyanın şu an Rusya'ya sadece ekonomik anlamda yaptırımlar uyguluyor. Bu yöntem doğru bir yöntem mi? Askeri bir müdahale gerekir mi, gerekmez mi? Veya bu önlemler yeterli mi?
Ya aslında bu da çok ucu açık bir soru. Neden ucu açık bir soru? Cevaplanması kolay bir soru değil. Yani bu kadar ciddi ekonomik yaptırımı göze aldı, bunların olacağını tahmin etti ve o yüzden bile bile yaptı demek yanlışlık olur. Bence göze alamadı. Yani Batı'nın bu kadar ileri gideceğini düşünmedi. Aslında şu anda Batı doğrudan Rusya'yı askeri anlamda karşısına almak yerine elindeki diğer güç unsurlarını inanılmaz derecede Rusya'ya karşı kullanıyor. Şu anda ciddi bir savaş veriyor aslında. Bu NATO'nun ve Amerika'nın şu anda Rusya'ya verdiği bir savaş. Bunu daha ileri boyutlara taşıma noktasında da bir niyetleri olabilir. Son zamanlarda gelen açıklamalara bakınca açıkçası onu hissediyorum ben. Çünkü bir ara bir korkaklık ve çekingenlik vardı. Yani askeri yardımın dozunu arttırırsak bu maazallah 3. Dünya Savaşı'na neden olabilir mi? Rusya'yı daha fazla köşeye sıkıştırırsak adamlar ellerindeki taktik nükleer silahları kullanırlar mı? Bu durumda savaş daha da istenmeyen boyutlara gelir mi diye endişeleri vardı. Hala var onlar ama yavaş yavaş Batı'nın kararlılığı, Ukrayna konusunda taviz verilmemesi gerektiği noktasındaki görüşleri bence bir ne oluyor? Geçerli kazanıyor, güçleniyor. Çünkü Ukrayna'yı kaybederse, Putin almak istediklerini alırsa dünya bundan sonra çok farklı bir evreye akacak. Çünkü bundan sonra kaba güç üzerinden uluslararası ilişkilerde sonuç alma pratikleri <clears throat> son derece güçlenecek. Ukrayna noktasında Rusya ödüllendirilirse bunun Çin'in olası dış politika davranışları üzerinde de etkisi çok olacak. Bundan Çin kendine pay çıkartabilip Tayvan noktasında, başka noktalarda o da askeri güç unsurları üzerinden sonuç devşirmek isteyebilir. Yani Batı bence bunları görüyor veya görmesi gerekiyor. Yani görüyor diyorum ama ne kadar gördüğünü yani ben de pek bilmiyorum ama görüyor olmalı. O yüzden daha bir kararlı şu anda. Onu hissediyorum. İşte askeri anlamda tabii Putin biraz <clears throat> tırnak içinde söyleyelim çuvalladı. Çünkü çok kısa sürede biteceğini tahmin ettiği bir operasyon başlattı.
Bugün 44. günü.
Ukraynalıların direnemeyeceğini varsaydı ama direniyor. Ama bu sadece Ukrayna'nın kendi başına bir direnişi de değil. Tabii arkasında müthiş bir Batı desteği var. Onu da söyleyelim. Yani anti-tank silahlardan işte uçaklara karşı kullanılan füzeler, aklınıza artık ne gelirse. Yani ciddi, yani savaş uçağı haricinde, tank top haricinde aklınıza ne gelen ne kadar askeri mühimmat varsa hepsini yığmış durumda şu anda Batı Ukrayna'ya. Bunları birlikte düşünmek lazım.
Ama bir stratejik bir değişikliğe gidiyor gibi de okuyoruz ortadaki durumu. Çünkü Kiev ve yakın bölgesindeki varlığını azaltıp ilgisini daha çok Donbass bölgesine kanalize etmeye başlıyormuş gibi gözüküyor. Bu savaşı uzatabilir. Çünkü Ukrayna o konularda geri adım atacak gibi durmuyor. Yani tamam, Kiev'i ve ülkenin batısını tamamen kontrol altına aldım, Ruslardan temizledim. Doğu ne hali varsa görsün diyecek hali yok. Dolayısıyla savaş bence daha da hızlanarak, daha da trajik sonuçlar ortaya çıkararak bizimle olacak. Yani umarım aklı selim galip gelir de diplomatik bir çözüm bulunur.
Evet hocam, NATO yeniden dirildi, Almanya bir uyanışa geçti dedik. Burada Türk diplomasisini tabii ki de göz ardı edemeyiz. Şu an belli bir kesim bunu risk olarak adlandırılıyor. Garantör ülke olması konusunda Türkiye'nin. Belli bir kesim ise diplomatik zafer olarak niteliyor. Müzakerelerin Türkiye'de gerçekleşmesi ve olası barış ihtimalini düşünüyorlar. Müzakereler sizce nasıl ilerliyor? Barış Türkiye'de çıkar mı? Türkiye'de çıkarsa Türkiye'nin uluslararası kamuoyunda diplomatik anlamda imajı nasıl olur?
Şimdi tabii Türkiye, Rusya ile de Ukrayna'da aynı anda konuşabilen ender ülkelerden bir tanesi. Bu anlamda her iki ülkeyle de iyi ilişkiler içerisinde olması bizim çıkarımıza. Yani bunun ekonomik rasyonelitesi ortada, askeri rasyonelitesi ortada. Rusya ile papaz olma veya karşı taraflarda olma lüksümüz de pek fazla yok. Çünkü biraz bağımlı bir ilişki de var Rusya ile açıkçası. Göze alamayacağımız riskler de var. Bunu biliyoruz ama Rusya'yı eleştirme noktasında da aslında çok ürkek davranmıyor hükümet. Ben öyle anlıyorum. Yani aslında Türk dış politikasına şu anda etki eden insanların kalbi Ukraynalılardan, akılları Ruslardan <laughs> yanaymış gibi gözüküyor. Yani Ukraynalıların kazanmasını istiyoruz. Çünkü Kırım noktasında da aslında yuttuk.
Evet.
Çünkü Kırım'ın Ukrayna'dan kopartılmasını hazmedemedik aslında. Hala da hazmedemeyiz zaten. Uluslararası hukuka aykırı bir eylem bu.
Kesinlikle.
Ukrayna'nın tamamen Rusya'nın kontrolü altına girmesi ne demek? Karadeniz'in bir Rus gölü olmasının yolu açılıyor demek. Yani en azından kuzey bölümünden bahsedecek olursak. Ve Rusya'nın Türkiye'yi hem kuzeyden hem de güneyden, hatta Ermenistan'da düşünürseniz doğudan kuşatma ihtimali var. Bu da bizim görmek istemeyeceğimiz bir sonuç. Ama diğer NATO üyeleriyle aynı şekilde tamamen Rusya'yı müeyyideler, baskılar altına almak ve köşeye sıkıştırmak da istemiyoruz. Çünkü köşeye sıkıştırılan bir kedi her şeyi yapabilir. Dolayısıyla bir nefes alanı açmak lazım. Bence Türkiye'nin bu perspektifte, bu bağlamda oynadığı rolü Batı da değerli görüyor. Bakın Amerika'dan ve Avrupalı müttefiklerden ciddi bir itiraz yok Türkiye'ye. Bu bilakis tam tersine teşvik var. Yani bir nefes aldırıyor aslında sürecin işleyişinde. Ama ciddi bir sonuç üretir mi? Onu açıkçası ben çok olumlu düşünemiyorum. Yani çünkü Rusya'nın kararlarını etkileyebilme kapasitesi en fazla olan ülke Çin.
Yani Çin topa girmezse, Rusya'nın biraz da kulağını bükmezse, ne yapıyorsun artık durma zamanı gelmedi mi? Biraz kendine dikkat et, bak hepimizi yakıyorsun. Sadece kendini yakmayacaksın, Avrupa'yı da yakıyorsun.
Evet.
Beni de yakacaksın. Çünkü bu Çin'de bundan rahatsız.
Zaten Avrupa Birliği de Çin'e bir baskı uygulamaya başladı.
Herkes, hani Avrupa Birliği baskı uyguluyor, Japonya, Güney Kore uyguluyor, Amerika zaten uyguluyor. Çin'de artık daralmaya başladı. İşte bu trajik resimleri görüyoruz ya, işte mezalim örnekleri, soykırım örnekleri, yani belki öyle tanımlamak gerekiyor.
Evet. Korkunç görüntü.
Belki Çin içinde bir şeyin sonuna, bir sabır eşiğinin sonuna gelinmiş olabilir. Önümüzdeki günlerde Çinli yetkililerden böyle dikkat çekici bir arabuluculuk önerisi ortaya çıkarsa ben hiç şaşırmayacağım. Çünkü Çin'in de karşı karşıya olduğu bir açmaz var. O da şu, yani onu da söyleyeyim çünkü bence önemli olduğunu düşünüyorum bunun. Mevcut sistemden, liberal dünya düzeninden, ticaretten, küresel istikrardan faydalanan, nemalanan bir ülke Çin. Yani kaostan, istikrarsızlıktan ve savaştan fayda elde edemeyecek bir ülke Çin. Rusya'nın biraz tam aksi bir bakış açısı var. Her ikisinin Batı ile bir kavgası var ama kavgayı yapma şekilleri birbirinden çok farklı. Çin ticaret üzerinden ve teknoloji üzerinden kendini ispatlayıp bir şeyler kazanmaya çalışıyor. Rusya'nın ateş haline çevirmesini, ateş alanına döndürmesini dünyayı istemeyecektir. Artı Çin'in inandığı bazı dış politika prensipleri var ki en önemlisi ne? Ülkeler iç işlerinde özgürdür, bağımsızdır. Kimse kimsenin iç işine karışmasın, egemen eşitlik. Madem bu prensipleri yıllardır sen söylüyorsun, o zaman Ukrayna'ya yapılanları nasıl sineye çekersin?
Buna niye ses çıkarmıyorsun?
Bu bir açmaz. Ama diğer bir açması da işte Rusya. Rusya ile Çin arasında 2014'ten bu yana yaşanan ilişkilerin nereden nereye geldiğini düşünecek olursam Putin'i de kolaylıkla otobüsün altına atmaz. Yani Xi Jinping yönetimi. Dolayısıyla Rusya yanında görmek isteyecektir. Yani başka bir avantajı da şu mesela, şu anda pek topa girmiyor ya, şöyle düşünüyor da olabilir. Yani dünyanın ilgisi Tayvan'dan, Güney Çin Denizi'nden kaydı. Nereye kaydı? Ukrayna'ya kaydı. Oh, üzerimdeki stres azıcık azalıverdi. Bu beni rahatlatır. Öyle düşünüyor olabilir. Artı Batı karşısında eli ayağı iyice zayıflayacak olan Rusya, Çin'e karşı pazarlık gücünü de kaybedeceğinden Çin belki de Rusya'nın bu doğalgazını ve enerjisini çok daha ucuz fiyatlarda alacak. Yani batan geminin mallarına konacak açıkçası. Bunu da düşün. Ama bu çok kısa vadeli bir hesap. Yani orta ve uzun vadeli düşünmesi eğer daha doğru olacaksa Çin'in ciddi bir çözüm paketiyle ortaya çıkması gerekiyor.
Yani Çin aslında şu an kamuoyunda algıladığımız gibi tam anlamıyla Rusya'nın yanında yer almıyor. Şu an bir izleme, bir durulma aşamasında.
Şu anda hala izliyor. Evet. Hala, ama işte dediğim gibi bazı olaylar, bu Bucha katliamı gibi olaylar ve savaşın yıkım kapasitesinin artması ve Amerika ile Rusya arasında olası bir büyük kapışmanın yani olma ihtimalinin yükselmesi, bu gibi şeyler bence Çin'i de rahatsız edecektir. Çünkü Çin tepkisiz kaldıkça ve arka planda durdukça ona yönelik itirazlar da artıyor. Onun algısı da olumsuza dönüyor dünyanın genelinde. Yani hakikaten de öyle. Bu sadece Batı ülkelerde olan bir şey değil. Yani Afrika ülkelerinde de, Latin Amerika ülkelerinde de, Güney Asya ülkelerinde de Çin'e yönelik algı bu pasif tutumundan dolayı olumsuza dönmeye başlıyor.
Evet.
Çünkü Çin inandığı ve söylediği şeylerin tersinde davranıyor şu anda. Yani sadece Rusya Amerika'ya gol atıyor diye seviniyor olması herhalde çok kısa vadeli bir şey bu.
Kendisiyle çelişiyor.
Yani bunu yapmaması gerekir diye düşünüyorum.
Peki Rusya, Amerika, Çin, bunu konuşacağız dedik. Aslında siz <coughs> kısmen buna cevap vermiş olduğunuz konuşma içerisinde ama bu üçlü arasında muazzam bir ekonomik savaş var. Bu üç, Çin tabii çok önde. Dünyanın gelecekteki lider ekonomik gücü olarak gösteriliyor Çin. Bu savaştan Rusya, Amerika, Çin üçgeninden şu anda soğuk savaşa doğru evrilen bir dönem var diyebilir miyiz? İkinci bir soğuk savaş dönemi yaşıyor mu dünya?
Aslında yani yaşıyoruz tabii ki. Yani ikinci bir soğuk savaşı ama bu Ukrayna olaylarından dolayı değil, çok daha öncesinden başladı aslında bu. Aslında bu kutuplaşmanın iki ana aktörü Rusya değil, yani Çin ve Amerika. Çünkü bu ikisi birbirine yakın ekonomik güç kapasitesine sahip. Amerika 22-23 trilyon doları var. Çin'in 16-16,5 trilyon doları var. Yani iki önemli aktörden bahsediyoruz. Her iki ülkenin de askeri, ideolojik, ekonomik ve siyasi kapasitesi diğer bütün ülkelerin toplamından fazla. Çin bir model dünyaya sunuyor, Amerika da sunuyor. İşte Çin'in askeri imkanlarını arttıkça kendi bölgesinde bir hegemonya arayışı var. Bunu gerçekleştirebilme kapasitesi artıyor. Amerika'nın zaten var. Ama Rusya'nın dünyaya sunduğu bir ideolojik bir rol modeli, bir hikaye, birçok insanın peşinden gideceği bir anlatı, öyle bir şey yok. Elinde var sadece silahlar var. O da nükleer silahlar. Yani konvansiyonel anlamdaki silah kapasitesi olarak bakarsan Rusya'ya, orada da çok iyi bir konumda değil. Olmadığını gördük sahadaki gelişmelerden dolayı.
Evet.
Ama şu var, yani Rusya ve Çin'in bir blok halinde bir araya gelip Amerika'nın karşısına bir ikili şeklinde çıkma durumları da var. Bu bence Amerika'yı korkutması ve ürkütmesi gereken bir şey. Yani Amerika'nın stratejik bir vizyonu varsa eğer şunu sağlamaya çalışmalı. Bu ikisi arasındaki çatlağı açmalı. Yani konvansiyonel görüş şey diyor, Rusya'yı Ukrayna'nın yanından çekelim, Rusya'yı kendimiz, ama bu saatten sonra ben bunun pek olacağını zannetmiyorum. Bence bu kriz Amerika ile Çin arasında bir yatışmayı, bir böyle sakinlemeyi de getirebilir.
Evet.
Onların çünkü her ikisi de sistemin istikrarından bence nemalanan ülkeler. Rusya bunu bozuyor. Rusya bence burada bir kendini şu anlamda da gösteriyor bence Amerika'ya. Diyor ki sen son zamanlarda kafayı çok fazla Çin'e çaktın ama senin asıl rakibin benim, unutma. Yani ben <laughs> istersem seni rahatsız edebilirim. Bak Çin böyle değil. Ben yaparım. Belki de kendini gösteriyor. Bilemiyoruz tabii.
Yani sadece Amerika değil, şu an bütün dünyayı, ben istersen bütün dünyayı rahatsız ederim şeklinde davranıyorlar.
Yaşayıp göreceğiz bütün bunları. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hocam aslında müzakereler dedik, iki tarafta belli başlı tavizler vermeye başladı. Örneğin Rusya ana dil talebi vardı ve bu talebini şu an için rafa kaldırmış durumda. Bu ne anlama geliyor? Aynı zamanda Ukrayna'da Donbass bölgesinden ve Avrupa Birliği ve NATO üyeliklerinden vazgeçmiş görünüyor. Zelenski de yaptığı açıklamada net olarak söyleyebileceğim şey NATO'ya kesinlikle girmeyeceğiz demişti. Müzakereler aslında barışa doğru gidiyor mu?
Vallahi açıkçası bence gitmiyor. Çünkü bu konular, yani çözümün olası parametreleri nedir sorusuna uzun zamandan beri verilen cevaplar zaten bu cevaplar. Yani NATO'ya üye olmayacak dediğin gibi Ukrayna ama AB'ye üye olabilir. Çünkü bir teselli ikramiyesine ihtiyacı var Ukrayna'nın. Rusya bu konudaki muhalefetini de bence azalttı. Yani AB noktasında eskiden daha katıydı. Şimdi olabilir noktasına geldi. Kırım'ı unutsun diyor açıkçası Rusya Ukrayna'ya. Hani Ukrayna açık açık tabii unutacağım demeyecek ama 15 sene içinde tekrardan görüşelim tarzı bir zamana yayma politikası güdüyor.
Evet.
Donbass bölgesini de unut diyor Rusya Ukrayna'ya ama da unutmayacak. Ne diyecek? Olsa olsa federal bir Ukrayna Cumhuriyeti içinde otonom bir bölge olabilir Donbass. Bu noktaya gelebilir. Zelenski gitsin diyordu iktidardan. Şimdi Zelenski'nin gitmeyeceği artık ortada. Rusya bunu belki kabul etti. Ukrayna tamamen silahsızlanmayı hani garantörlük hakkı alırsa diğer ülkelerden düşünebilir. Yani bu olası bir ihtimal. Kendi topraklarında yabancı askeri unsurları da barındırmayacağını söyledi. Yani bu konuda da bir sanki garanti vermiş gibi duruyor Zelenski. Bunlar ama bilinen şeyler. Artı Putin şunu da söyleyecektir. Olası bir diplomatik anlaşmaya paralel olarak kendisi üzerine konan ekonomik ambargolarında bir takvim çerçevesinde azaltılmasını bekleyecektir. Unutma, yani bu da olası bir çözümün parçasıdır.
Evet.
Putin bu iddiayı mutlaka dile getirecektir. Bakalım Batı ne diyecek? O takvim nasıl işleyecek?
Hocam bir virgül koyalım isterseniz. Bir son dakika gelişmesi var. Evet. Rusya kanadından Lavrov bir açıklamada bulundu ve şunu söyledi. Ukrayna bize İstanbul'da sunduğu taslağın çok dışına çıktı. Şu anda İstanbul'da görüştüğümüz konuları konuşmuyoruz tarzında bir açıklamada bulundu. Sıcak bir gelişme. Siz bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz?
Açıkçası dışına çıktığı şöyle anlıyorum. Yani Ukrayna'nın vermesi muhtemel olduğunu düşündüğümüz tavizleri artık vermek istemediğini düşünüyoruz.
Evet.
Yani bu Bucha olayından sonra artık Ukrayna'da şöyle bir bilinç gelişmiş olabilir. Yani ne Donbas'tan vazgeçerim ne Kırım'dan vazgeçerim, sonuna kadar giderim.
Daha kararlı bir duruş.
Çünkü dünya kamuoyundaki o Söylemler üzerinden yapılan o bilgi savaşlarını, enformasyon savaşlarını da Ukrayna kazanmış gibi gözüküyor. Ukrayna'nın hikayesine millet inanıyor. Yani bu önemli bir şey.
Evet.
Yani Rusya'nın karşısına doğrudan çıkmayan ülkeler bile, yani bekleyelim, direkt karşımıza almayalım, ambargo koyma diyen ülkeler bile aslında Rusya'yı eleştiriyorlar içten içe. İşte ama şu çıkardı, bu çıkardı diyerekten, işte Rusya önemli ülkedir falan diyerekten topa girmiyorlar ama onların kafasında bile hikayeyi Ukrayna kazanmış durumda. Ben biraz ona bağlıyorum. Bu ciddi bir motivasyon oluşturmuşa benziyor bu katliam olayları.
Evet.
Dolayısıyla bu ne demek? Daha bu sürecin hani devam edeceği anlamına geliyor. Şiddetin dozunu yüksek ihtimal arttıracak Putin. Çünkü Putin'in de onurlu bir çıkışa ihtiyacı var. Yani bu önemli. Yani Putin'i kaybetmeden bu işten sıyrılması lazım. Yani öyle bir hava yaratacaksın ki hem Ukrayna alacağını alacak hem de Rusya kaybetmemiş olacak.
Evet.
Nasıl olacak?
Kendi halkına da açıklayamaz bunu.
Tabii yani şimdi Putin'in kaybettiği imajı çıkarsa hem dünyada ama en önemlisi ülkesinde onun rejiminin devamı da sallantılı hale gelebilir. Ve istikrarsız bir Rusya. Yani Putin'in kendini huzurlu hissetmediği, sıkıntılı hissettiği bir Rusya dünyanın başına da bela olur. İşte örnek bu. Yani çok iyi bir çözüm düşünülmeli, kotarılmalı ve burada sorumluluk var. Kimde? Amerika'da ve Çin'de.
Evet hocam, kapatıyoruz. Çok önemli konulara değindik. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Valla inşallah aklı selim gelir de dünya bu beladan bir an önce kurtulur. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
İnşallah. Değerli izleyenler, stüdyo konuğumuz İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Tarık Oğuzlu'ydu. Rusya-Ukrayna gündemini değerlendirdik. Mutlu günler diliyoruz.